Merhaba çocuklar. Herkese selamlar. Çok güzel bir günden size merhaba diyoruz. Bakın Yavuz Emre'nin bir yaş doğum günü partisi. Gelen hediyeler, ondan sonra doğum günü pastası, eğlenceli günümüz. Ay nasıl harika şeyler var burada.
Çok güzel.
Şimdi sizin için hepsini göstereceğim. Yavuz Emre'nin hediyesi çok.
Bunu açalım, bunu bunu.
Kapalı olanı tabii ki en çok merak ettiğimiz. Onu bize Sümeyye teyzesi hediye aldı. Sonra burada da Ömer Faruk eniştesinin hediyesi kırmızı bir araba var. Yavuz Emre sen neredesin?
Buradayım.
Oyuncaklarını merak etmiyor musun?
Geldim.
Gelsene açalım hadi. Elinde küçük beyaz bir arabayla gezinip duruyor bu çocuk. Aslında ne kadar çok oyuncağın var senin. Bak burada senin için bir motor aldık. Aynısından Fatih Selim abinin de vardı biliyor musun? O artık büyüdü.
Hemen.
Artık böyle motorlara binmiyor. Kocaman bisiklete biniyor.
Yavuz Emre artık bir yaşında.
Evet artık bir yaşında bu çocuk.
Kardeşim bir yaşında ya.
Şunun içinde ne var biliyor musunuz?
Ne?
Bebek bisikleti. Ya <laughs> çok heyecanlı değil mi? Peki şurada ne var arkadaşlar? Şuna bakın.
Ama bu, ama bu yarın.
Su oyuncağı, bunu bahçede açabiliriz. Bakın böyle içine su dolduruyoruz. Çocuklar buna bayılır bayılır.
Bu yarın.
Hele de şu kırmızı arabaya Yavuz Emre dün akşam bayıldı çocuklar.
Ama bu yarın bak.
Binmeye çalışıyor, binemiyor.
Bak bu yarın. Bu yarın.
Yarın açabiliriz. Bahçemizde açalım onu. Şu kapalı kutunun içinde ne varmış? Ama bunu sen tek başına kuramazsın. Babana ihtiyacımız var. Babanın gelip bize yardım etmesi gerekiyor.
Ben bir açayım.
Sen aç. Ondan sonra babana seslen gelsin bize yardım etsin, tamam mı?
Tamam.
Yavuz Emre senin oyuncaklarını biz açıyoruz ama. <laughs> Hiç önemli değil. Benim için beyaz bir araba yeterli. Aa! Bu bir mutfak çocuklar. Ne kadar güzel.
Ben mutfağını yapmayı biliyorum.
Yapabilir misin sen?
Yaparım.
Arkadaşlar Yavuz Emre için çok güzel bir mutfak geldi. Yavuz Emre gel anneciğim, bak abin ne açıyor senin için. Harika bir mutfak çocuklar. Bakın burada da malzemeleri var. Ay çok güzel. Al istersen sen aç bunu da. İster misin açmayı? Kutunun içine bakalım mı başka neler varmış? <gasps> Bir sürü parçası var.
Ama bir dakika, ben kurmaya çalışıyorum. Ben
Fatih Selim kurabilir mi acaba bunu çocuklar? Kuramayabilirsin. Babana ihtiyacımız var burada.
ben kurarım, kurarım.
Kurar mısın? O zaman Fatih Selim kursun bakalım.
Kurarım.
Nasıl yapacakmış görelim. Ah, ayağının bir tanesini taktı bile. İkinci ayağı da burada. Onu da takabilirsin. Aa, etiketleri de var ama etiketlerini kim yapıştıracak?
Eteklerimi Etiketleri yapıştırmayalım.
Neden?
Bebek yutar.
Ağzına sokuyor değil mi onları? Arkadaşlar size biraz doğum günü konseptimizden gösterelim neler yapmışız. Birlikte bakalım. Yavuz Emre'nin burada iki katlı uçan balona binmiş sevimli ayıcıklı pastası var. Bakın buradaki ayıcıklar da ellerinde balonlar tutuyor. Çok eğlenceli. Ah, burada da bir yazıyordu çünkü Yavuz Emre bir yaşında. Bakın bir yaşında olduğu için burada bir yazıyor. Burada da Yavuz Emre yazıyor. Ve burada sevimli bir ayımız var. Bakın sarı sarı balonlar. Sevimli ayı bulutların üstüne oturmuş. Burada da balonlarımız var. Rengarenk gökkuşağı gibi bakın konseptimiz ne kadar güzel oldu. Ay, burada da Yavuz Emre'nin minik sandalyesi var. Harika değil mi arkadaşlar? Gel Yavuz Emre, buna binelim. Oturmak ister misin sandalyene? Gel.
Bak ben yapmaya başladım bile.
Ah, yapmış benim oğlum bunu.
Bir dakika. Şunu çıkartmam lazım bir tanesini.
Çok güzel olmuş. Ha, ilk önce onu takmalısın tabii ki de. Doğru söylüyorsun anneciğim. Sepet o değil mi? İçine eşyaları koymak için.
Ama nasıl takılacağını bir öğrenmem lazım.
Baksanıza. Burada da çatallar, bıçaklar, tavalar, neler neler var, tencere var. Şunu da bir açabilir misin? Lastiğini. Aç bakalım.
Tamam.
Lastiğini açalım. İçinden neler çıkacak bakalım. Yavuz Emre onlara bayılacak. <laughs> Geldi bile bak. Meraklı meraklı geldi. Abicim onu ben açabilir miyim? Sen açma olur mu?
Ben açtım.
Sadece lastiğini çıkar, poşeti anneme ver. Annem bana versin olur mu? Gel gel.
Ama Yavuz Emre.
Yavuz Emre bak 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 bak. Şşt, gel.
Ama Yavuz Emre lazım onlar.
Al. Al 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 anneciğim. Bak senin için bu Yavuz Emre. Bak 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 bak. Alsana. Hadi içindekileri çıkar. Çıkar annem. Yavuz Emre bak. Şşt. Bak çıkardım bile. Hadi oyna anneciğim. Tencerenin kapağını kapatalım mı? Bak. Hadi gel tenceremizin kapağını kapatalım. Tenceremiz var bak. Bunda mama yapacağız Yavuz Emre'ye. Bu kaşıklar var. Kaşıklarla da Yavuz Emre mamalarını yiyecek. Ne kadar güzelmiş. Bu ne? Tuzluk. Yavuz Emre'nin tuzluğu çocuklar. Bakın. Burada da Yavuz Emre'nin bıçağı var. Yeşil bir bıçak koymuşlar içine. Peki bunlar ne? Aa, bunlar ne çocuklar? Bunların ne olduğunu bilen var mı? Fatih Selim abin hala yapamadı. Fatih Selim babanı çağırmakta ısrar ediyorsun çağırmamakta.
Ay bak yapıyorum.
Hadi yap anneciğim bir an önce.
Fatih Selim mutfağımızı kurmak üzere arkadaşlar. Çok az kaldı. Ben de yapmaya çalışayım en iyisi. Birlikte yapalım. Ama bisikleti nasıl kuracağız? Onu kuramayız ki.
Evet.
Değil mi anneciğim? Bak şu anda dur şöyle yapacağız. Şimdi iki ayağı da bir çıkart. Çıkart çıkart, ben sana yardım edeyim. Hem kameraya çekip hem de video çekmek biraz zor olacak ama olsun. Şimdi şunu alabilir miyim? Bak.
Bir dakika, bir dakika ben anladım.
Şunu. Heh. Hayır <laughs> ama bir dakika ben sana göstereyim. Şöyle tak şuraya. Şu bak şu parçaları şuraya tak.
Hayır bak. Bak bunda bak şöyle.
Nasıl? Ha biraz yanlamasına üçgen mi koymuşlar?
Evet bu.
Nasıl? Hadi koy bakalım. Tak bakalım.
Bak. Bak.
Bak şöyle değil mi? Şu.
Öyle değil. Bak şöyle.
Şöyle mi? Hı? Evet.
Böyle.
Tamam öyle tak o zaman.
Tamam mı?
Tamam. Şöyle taktın mı? Bir dakika.
Tamam.
Heh.
Öbür köşesine de takmalıyım.
Şöyle. Bak şöyle. Şöyle yerleştirdik bunu buraya.
Bunu da aynı.
Şimdi de bunu bu tarafa yerleştirelim. Hı.
Orayı da sen yap.
Böyle şöyle şöyle. Heh. Galiba böyle olmalı.
Hayır.
Bak ayakları burası ya. O yüzden. Denk gelmiyor mu?
Bir dakika.
Ay yapamıyoruz biz bunu. Yapamadık. Bir dakika yapmalıyız.
Ters yaptık.
Ters mi yapmışız? Hemen düzeltelim. Tak bakalım olacak mı?
Bir dakika şöyle yapayım.
Olmuyor. İşte bakın böyle taktım.
Bir dakika çıkarttın.
Ay Fatih Selim çıkarttın. Sen niye çekiyorsun ben düzeltirken?
Hayır ben çekmedim.
Ya bozdun işte, bozdun. Sen bozdun.
Hayır.
Ben ne güzel yapmıştım.
Hayır.
Sen bozdun işte.
Hayır.
Aa, böyle mi yani bu şimdi?
Evet.
Çok saçma değil mi?
Hayır.
Biraz saçma. Koparttın. Çocuklar, Fatih Selim yapamıyor. Yapamıyor ki. <laughs> Bekliyoruz ama hala yapamıyoruz. Ben sana demiştim değil mi yapamayacağız diye Fatih Selim. Başaramadık biz bunu ya.
Ama ben buraları yaptım.
Oraları sen yaptın ama sadece şunu yapmakta biraz zorlandık değil mi anneciğim? Şimdi hemen beş dakikada halledecek onu baban, tamam mı? Arkadaşlar mutfağımızın kurulumu şu anda gerçekleşecek. Ama Yavuz Emre sen ne yapıyorsun? Kutuları mı yiyorsun? Aa, ne yapıyorsun sen ya? Seni gidi seni. Yaramaz. Kutular yenir mi anneciğim? Yenmez kutular. Bak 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 kutuyu istiyor. Bunu alamazsın. Gördünüz mü? Bir de sinirleniyor ya. Hay Allah.
Ne yapsak onu eğlendirmeliyiz Fatih Selim. Tencereleri mi göstersen ona? Tencereleri falan göster bence. Ah, kendi kendini susturdu. Memesini ağzına soktu bakın. Ay, memesini ağzına sokunca kendi kendine susuyor, gördünüz mü? Ben de şu kutuyu şuraya saklayayım da alamasın. Çünkü kutuyu yemeye çalışıyor, gördünüz mü?
Ya Yavuz Emre siz yapma.
Olmaz Yavuz Emre, öyle şeyler yapmamalısın. Bak burada da senin motorun var.
Ben şuraya bak. Bak ben şurayı yaptım.
Sonra bisikletin var. Sonra su oyuncakların var.
Bak. Anne ben şu, şu yerleri yaptım.
Aa, bu düğmeleri. Ocağımızın düğmeleri. Tamam, çok güzel. Yavuz Emre ne kadar güzel, gördün mü? Sanırım oldu çocuklar. Azıcık hareket ederse hemen çıkıyor. Bir an önce üstünü takmalıyız. O zaman sıkışacak ve çıkmayacak.
Baba, baba sen tut, ben takacağım.
Yardım et anneciğim, yardım et. Evet Yavuz Emre, sakin olmalısın, dur. Bozulacak Yavuz Emre, yapma.
Bozuyor.
Bozuyor, bozuyor Yavuz Emre, bozuyor.
Bozdu.
Mutfağı Yavuz Emre istemiyor kurmak galiba. <laughs> Oğlum niye yapıyorsun ya? Sen bu oyuncağı neden bozuyorsun? Biz senin için yapmaya çalışıyoruz. Elleriyle, küçücük küçücük minicik elleriyle bak nasıl almaya çalışıyor ya. Aa, kırıldı. Gene kırıldı. Hay Allah. Bu mutfak hiç yapılamayacak galiba çocuklar.
Bak bak şimdi yapıyorum ben.
Gördünüz mü? Sen mi yapacaksın? Ha, siz beceremediniz, ben yapayım diyorsun. Tamam. Al o zaman yap bakalım, biz de görelim hadi. Tak anneciğim.
Fatih tut bakalım sen bunu.
Tak bakalım.
Bunu mu? Bebeği mi?
Bebeği mi tutsun çocuk? Mutfağı mı yapsın? Hangi işi yapsın? Abilik çok zor arkadaşlar. Yavuz Emre ile bak uğraşmak çok zor, biliyor musunuz? Bu çocuk sürekli yaramazlık yapıyor ya. Motorumu alayım da bineyim. Açın artık bunu, dayanamıyorum ya. Çok sıkıldım. <gasps> Olmaz. Motor da yenmez ki. Aa, her şeyi yemek istiyor. Çok mu acıktın sen? Hadi sana mama yapalım, gel. Mamanı ye sen. Ne oluyor ya burada, ne oluyor? Olmuyor mu yoksa? Bir türlü başaramadık mı?
Oldu.
Ay çok güzel oldu. Onun etiketlerini de
Mutfak oldu Yavuz Emre, al bakalım.
Hayır.
takmalıyız.
Etiketleri olmaz.
Neden?
Etiketleri yalıyor.
Yalıyor mu?
Takmayalım mı?
Yu, yutar.
Yutar mı?
Bu nereye takılacak Fatih Selim?
O zaman onları da yapmalıyız.
Bakalım.
Fatih Selim, tabakları tencereleri de koy hadi.
Buldum.
Burada bir sürü parçası var.
Buldum.
Nereye
Bakayım bakayım.
Bir dakika. Bir dakika.
koyuyormuş?
Onu ver. Versin.
Heh, buldu. Oraya mı takılıyormuş?
Hayır.
Tamam.
Orada duruyor.
Tencereleri, tabakları da üstüne koyuyoruz.
Bu da şuraya.
Ve mutfağımız hazır. Artık Yavuz Emre burada yemek pişirebilirsin. Tamam mı Yavuz Emre? Yemeğini pişir burada artık. Senin mutfağın bu.
Var ya Yavuz.
Sana kolay gelsin Yavuz Emre. <laughs> Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bak musluk da burada.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Muslukta bulaşıklarını yıkayabilirsin.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.